Arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın öğrenme yani e, okul versiyonu oynayacağız. Araştırma merkezi, merkezinde hoş geldin. Arkadaşlar biraz hastayım, sesim kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Burada yangınları önlemek için yapay zekayı ve kodlamayı nasıl kullanacağımızı öğreneceksin. İlk görevin kodlama kullanarak bu kapıyı açmak. Kodlamaya başlamak için C tuşuna bas. C tuşu. Start. Kapıyı aç. Bu kadar. Konuş. Bu agent. Agenti kapıyı yaptığın gibi programlayabilirsin. Agenti üç adım ilerleyip işaretin üzerine durduracak şekilde kodla. Kodlamaya başlamak için C tuşuna bas. Start. İşlemci ileri bir, iki, üç. üç blok dedi. Bitti. <laughs> Bir de e, araştırmacı. Agenti yangın tehlikesi oluşturabilecek e, yanıcı malzemeler hakkında veri toplaması gerekiyor. Agenti kuru çalıya doğru dört boşluk ileri gidip veri toplamak için analiz yapacak şekilde kodla. Ok, kodlarım. dört blok dedi. bir blok, iki blok, üç blok, dört blok. Analiz et, sol ileri olsun. Neden? Tekrar bir konuşalım. Kaç blok? dört boşluk ileri gidip toplamak için analiz yapacak. Tam dört blok ileri yapıyorum zaten. Kaç blok yapıyorum? bir, iki, üç, dört. Şundan mı koyacağım acaba? beş blok yapıyorum, tamam. beş blok olsun. bir blok, iki blok, üç blok, dört blok, beş blok. E E olmuyor. Yardımcı robot.
Yardımcı robotla mı konuşacağım? Ben yardımcı robot. Yolculuğunda takılıp kalırsan memnuniyetle yardımcı olacağım. Göre görevi senin için sıfırlayabilirim veya atlayabilirim. Ancak sen görevi kendi başına denedikten sonra yardımcı olabilirim. Bu yüzden önce denediğinden emin ol. Tamam, şimdi ben bir deneyeceğim yoksa yardımcı robotu kullanacağım gerçekten. Hayır ya, ben kendi aklımı test ediyorum. Şimdi program başladığında sistemci bir blok kadar ilerlemesin, iki blok kadar ilerlemesin, üç blok kadar ilerlemesin, dört blok kadar ilerlesin. Agent analiz ileri yukarı diyelim. Olmuyor. Nerede yanlış yaptığımı bulabilsem. Benim kodlamam mı kötü? üç blok yapalım bakalım. Ha, ben anladım bunun olayını ya. Önce analizi alsa, sonra üç blok ileri gitse, dört blok ileri gitse. Ya sinirim bozuldu var ya. Teknisi, teknisyen. Binanın kenarında aşağıya bak baktığında agent eğitim labirentini göreceksin. Endişelenme, düşmezsin. Aşağıda bir yol düğmesi seç. Kod kullanarak agent, agenti, agenti labirente hareket ettir ve kuru çalıya ulaşarak analiz sekmesini sağla. Agent nerede? Ha. Ha, düşmüyoruz gerçekten. Peki şuradaki şey de yangın araştırma merkezi. Açılmıyor. C tuşuna bak basalım. A B. Ee, şimdi bakalım. bir blok, iki blok, üç blok, dört blok, beş blok, altı blok. altı blok ileri, altı blok ileri. Bir dakika, önce bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, güzel. Şu anlık güzel. Sonra iki blok sağa. iki blok Sağ. Tamam. Sonra bakalım. bir, iki, iki blok sağ dedik. bir, iki, üç, dört blok ileri sonra. bir, iki, üç, dört. Eğlenceliymiş ha. B. E. Bir blok, iki blok, üç blok, dört blok, beş blok, altı blok. Sol bu sağ olacak. Bu da sağ olacak. Sonra bir blok, iki blok, üç blok, dört blok. Ha, şu analiz yüzünden oluyor. Anladım. Şunların hepsini yakıyoruz. Şimdi program başladığında şunu da yak. Program başladığında buraya tutuyoruz. Önce analiz et. Geri yukarı düşük. Düşük galiba. Ee, sonra ileri bir blok, iki blok, üç blok, dört blok, beş blok, altı blok. Toplamda altı blok ileri gidecek. iki blok sağa gidecek. Yani umarım. Ee, sonra dört blok yine ileri. bir, pardon. bir, iki, üç, dört. Ya bence bu eğlenceli bir şey gibi duruyor ama hiç de eğlenceli değil. C tuşu bak. Lan neden böyle oluyor? Allah'ım delireceğim. Anladım. Anladım. Ben hepsini çok birleşik yapıyorum. Ha, sonra sıfırdan başlıyor. Çok güzel ya. Altı blok. Hadi sol olsun. Bir işe yarayacak sanki sol olunca.